Merhabalar, Antalya Konyaaltı sahilinden size sevgiler gönderiyoruz. Bugün e, değişiklik yapalım dedik. <laughs> Er Yüksel dedi ki Sezen abla ben balığa gideceğim. Aa dedim dur ben de geleyim. Bir değişiklik olsun. Hem e, bir deniz havası alalım. Hem Er Yüksel yeni bir e, alışkanlık denemesi yapıyor. O da tanık olmak büyük bir keyif benim için.
Ya, yalandan balık tutmaya çalışıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Ama olsun, yeni bir alışkanlık yani. Çok merak ettim. Bu alışkanlığı edinerek neyi hedefliyorsun <laughs> Er Yüksel?
Ya, keyifli ya, hoşuma gidiyor. Ba- balık tutmaya çalışmak en azından. En azından diyorum onu şey yapayım.
Evet.
Bir de yer de müsait olunca.
Evet. Hem e, boş zaman değerlendirme. Acaba belki sabır sınavı olabilir mi acaba?
E tabii canım, s- s- sabır sınavı yani, kesinlikle sabır sınavı.
<laughs>
Yani garanti ederim yani onu.
Aynen. Bence hepimizin de bir e, sabır sınavından geçmesi gerekir. E, bunu yaparken de e, aslında tüm alışkanlıkları edinirken keyif aldığımız yanını ön planda tutarsak e, bizim için de e, bir zul haline gelmez diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya tabii canım, öyle yani, sevmediğin bir şey yaparken sabırlı olmak var. Bir de sevdiğin bir şey yaparken sabırlı olmak var. Yani ikisi çok fark, farklı yani.
Evet.
Çok fark eder öğrenmek için.
Aynen öyle. Vallahi hava da muhteşem arkadaşlar. Yani böyle fırsat buldukça aslında dağ, bayır, orman, deniz, Allah ne verdiyse değerlendirmekte fayda var. Çünkü insanın zihni açılıyor. Yeni e, şeyler keşfedebilme imkanınız çok yüksek oluyor böyle pozisyonlarda. Ben hep söylerim yani zihni sakinleştirmenin yöntemleri müzik dinlemek. Aa bak müzik dedim de senin müzikle aran nasıl Er Yüksel?
Benim iyi ya müzikle aram. Hemen hemen her türlü müziği severim, dinlerim. Hoşuma gider yani.
Enstrüman çalar mısın?
Yok.
Enstrüman yok, hemen yok var.
İst- ist- is- isterdim böyle belki piyano falan çalmak ama yani hiç şey olmadı.
Ha? Ne olmadı?
Ö- Öyle bir denk gelmedi, üstüne düşemedim. Sadece öyle bir istedim.
Yani istedin.
Yani
Bence yeterince istememişsin. İsteseydin olurmuş.
aynen aynen. Yeterince istemedim.
<laughs>
İsteseydim bir şeyler yapardım yani onun için en azından.
Evet evet. Mesela e, müziğe karşı ilgisi olan arkadaşlar, enstrüman çalan arkadaşlar e, herhalde bunun tarif edilemez bir duygu olduğunu savunurlar muhtemelen. Şimdi duyuyorum sanki onların seslerini. E, spor, bak spor da mesela öyle. Aslında bir hobi ilk önce hobi olarak başlıyor da daha sonra bizim yaşam şeklimiz haline geliyor.
Tabii tabii, iyice ö- öğrendikten sonra, şey yaptıktan sonra artık ciddiyete biniyor.
Değil mi?
O alanda profesyonelleşmeye başlıyorsun.
Başlıyorsun aynen. O yüzden bir şeye başlarken çok ciddiye almamak lazım. Değil mi?
Evet, aynen öyle. Ya zaten Ne bileyim herhangi bir şeyi yapıp bakarsın sana uygun mu değil mi?
Yani
Eğer sana uygunsa devam edersin. Uygun değilse bırakırsın yani.
Ha. Ya en azından bir denemiş olursun. Denemekte fayda var.
Aynen öyle.
Yarın öbür gün işte keşken olmasın hayatta.
Hı hı.
E, denedim.
Ya şu an mesela ben balık tutuyorum.
Ha.
Çok mu iyi balık tutuyorum? Yok. Hiç tutmadım daha.
Evet.
Ondan sonra ama yani bundan keyif alıyorsam, şey yapıyorsam bakarım bir ay sonra "Aa, ben bundan keyif alıyor muyum?
Evet.
Devam edeyim mi?" Orada kararımı veririm.
Aynen. Yani şimdi balık tutmayla başladın. Belki ilerleyen süreçte dalmaya merak saracaksın.
Ona aslında bir ilgim var.
Var mı?
O yani hep ilgi, ilgimi çeken bir şeydir yani.
Bak.
O, ta- o, o tarz şeyler.
De, tabii denenebilir yani.
Belki de yani bir denenebilir bir fırsat olursa, bir şey olursa.
Mesela Antalya'da var öyle.
Öyle bir şey. Evet evet Antalya'da Antalya'da falan bayağı var.
Hem de şeyde burada Beach Park'ta
Evet evet bayağı var. Gördüm.
e, kurslar var. Deneyimli. Aslında ben de çok e, hevesleniyorum ama ben rahatsızlığımdan dolayı bana çok uygun değil o tür şeyler.
Hı hı.
Yani işte bak bir balık tutma olayı nereden nereye geliyor? İleride mesela bir kaptanlık ehliyeti alıp küçük bir tekne olabilir.
Ya çok ileri seviyesinde olabilir tabii canım.
Bunlar genişletilebilir. Yani bunu ya da yelkenli olabilir. Hani e, onu da e, kursları var.
Hı. Tabii tabii.
Yelkenli kursları var.
Aynen kursları var.
Nereden ne geleceğini bilemezsin ki.
Ya tabii canım. Ya baktım bu işten çok keyif alıyorum, şey yapıyorum.
Evet.
Niye olmasın yani? Neden olmasın?
E zaten e, birçok mesleğe de baktığın zaman aslında hobi olarak başlıyorlar. Daha sonra mesleğe dönüştürüyorlar.
Evet evet.
O yüzden bir şeye bakarken arkadaşlar e, kesin e, böyle net e, şeylerde bulunmamak lazım. Hükümlerde bulunmamak lazım. Nereden neyin çıkacağı, nereden fırsatın geleceği hiç belli olmaz. Hiç aklınızda hayalinizde yokken bambaşka bir fikirle, ufacık bir fikirle hayal edemediğiniz bir noktaya gelirsiniz. Çünkü o yola girdiğiniz zaman artık detaylar çıkmaya başlıyor. Bizler ne yapıyoruz? Önce detaylara <laughs> takılıyoruz, değil mi?
Ha, yok olur mu, şey olur mu falan filan diye.
Evet.
Ya ben mesela o, o balık tutmaya başlamadan önce yok olta takımı arıyorum, yok hani ne kullanmam lazım, hangi balıkta falan filan diye. Ya buradaki balıkçıya dedim gideyim bir sorayım balık malzemeleri satan bir yere.
Hı hı.
Gittim adam bana dedi ki al şu takımı zaten dedi oltan var dedi. At gitsin dedi. Baktın dedi keyif alıyorsun dedi. Devamını getirirsin dedi.
Ha, bu, bu kadar basit yani.
Yani bu, bu, bu kadar yani.
Yeter ki evet adım atmaktır önemli olan. Detaylar daha sonra işi yaptıkça yaptıkça keyif aldıkça ve zaten keyif aldıkça daha kaliteli olsun istiyorsun.
Tabii canım. Hı hı.
Level'ını atlıyorsun bu sefer.
Ya şu an mesela küçük balıkları tutuyorum. E, Bunu alıştıktan sonra büyük balık isteyeceğim. Ona göre takım alacağım. Ona göre şey alacağım.
Evet.
Ona göre planımı yapacağım.
Aynen.
Belki ondan sonra denize açılarak tutmak isteyeceğim.
Evet.
Tekne kiralayıp öyle şey yapıp bir şeyler olacak belki de.
Olacak.
Yani.
Bilemezsin ne olacağını. Şimdilik hobi olarak başladık. Ee, buradan ee, ilgili izleyenlere vermek istediğim bir mesaj var mı?
Yok, kendilerine iyi baksınlar.
<laughs>
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.